Bitmez. Şimdi evet, bugün enteresan bir haber çıktı dünkü maçtan sonra maj3r'in ayrılmasıyla ilgili olarak. Yani şaşırdım, şöyle şaşırdım. Ee, ya şöyle şaşırdım. Bu değişikliğin amacının yapılmasının bir numaralı nedeni I G L değişikliği içindi. Yani zaten takımda bir şeyler oturmuştu, Major'a gidilmişti, oyun oynanıyordu falan, Pro, Pro Lig'e gidilmişti, bilmem ne, yani işler yolunda. Ee, dediler ki hani I G L değişikliği lazım, I G L gerekli bu takıma, en büyük sorunu. Ve şu an I G L gönderildi ilk olarak. Yani Calyx özellikle çıkarken hani ilk etaptaki düşünce ya işte I G L lazım, I G L gelsin. Calyx de formsuz, iyi oynamıyor vesaire diye. Şimdi ilk gönderen I G L olunca ben olayın biraz daha e, hani sadece I G L değişikliğinde kalmadığını düşünüyorum maj3r'in gidişinde. Bence anlaşmazlıklar biraz daha üst noktaya çıkmış. Yani biraz daha böyle sanki maç sonrası alınan bir karar gibi görünüyor hızlıca. Bir süredir bir şeyler öyleymiş ve artık hani aksiyon alalım yoksa daha kötü olacak denilip sonuca gidilmiş gibi. O hani nicoodoz kavga bak ya, kavga olduğunu düşünmüyorum. Sadece anlaşmazlık olduğunu düşünüyorum. Yani anlaşmazlık artık bir noktaya gelmiş ki e, yani I G L'de biz hallederiz canım tamamı falan gelmiş. Olay gibi görünen. İmorr orada I G L olmuş galiba tekrar. Yani bilmiyorum, Xfl0ud'un gelişi tabii ki de pozitif bence takıma ama o zaman niye böyle bir operasyona gidildi? Zaten içeride Calyx ve Xfl0ud'la işleyen bir süreç vardı. Hadi belki maksimum bir değişiklikle orayı ilerletmek isteyebilirdin. Yani Calyx veya Xfl0ud'dan birinin çıkıp tek bir değişiklikle yani bu süreç yönetilebilir ve çözülebilir gibi görünüyordu eğer I G L gerekiyorsa. Ki dediğim gibi I G L de gerekmiyormuş aslında, geri gönderildi falan. Çok anlamadım ya. Bence yani bu kararlar alınırken de açık... Uf. Bu kararlar da açıklanırken aslında mantıklı bulmadığımı söylemiştim kendimce yorumlarken. Sanki onun da sonucunu görüyor gibiyiz biraz. Şimdi şöyle bir durum oldu. Örnek veriyorum, Calyx'i geri çağırsam bile bence gelmez şu an. Yani böyle hani tekrar bana şans doğdu gibi değil de memnun, memnun olmayarak geri gelecek falan. Belki de o oyuncular da kendi performansına veremeyecekler çünkü. Ya şöyle hani mesela şöyle bir şey olsaydı, örnek veriyorum, Xfl0ud çok kötü oynasaydı, çok yetersiz olsaydı ve bir benchlenme gelseydi şey diyebilirsin. Ya performansını yükseltince geri gelir ya da performansını geri yükseltsin. Buradan bu e, dersi çıkarır falan diyebilirsin. Şimdi bence böyle bir durumda benchlenip geri geldiğinde bu şey anlamına geliyor. Sen istersen istediğin kadar iyi oyna, istersen işleri çok iyi yap. Önemli değil. Karar verilir ve sen benchlenebilirsin. Ben böyle anlıyorum.
Bu da bir oyuncu için özgüven kaybı demek ki genç bir oyuncu için bence daha da sorun. Xfl0ud her ne kadar e, yaşından büyük oynuyor olsa bile. <clears throat> Abi üç ay bir I G L'nin oyunu oturtması için yeterli bir süre mi? Bence değil. Ama Eternal Fire'ın modelinde bence yeterliydi. Çünkü ilk defa gördüğü oyuncularla oynamıyor. Yani ve tamamen yepyeni bir takıma gelmiyor. Yani takımda zaten birçok şey oturmuş durumda. E, takım aşırı derecede fazla resmi maç yapıyor. Yani öyle bir ortamda bence oturmayan bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. E, hatta belki de oturup oturmadığından çok işin olup olmayacağı görüldüğü için yollar ayrıldı. Yani dediler ki bu iş olmayacak herhalde. Yoksa herkesin ağzında çok fazla muhabbetler var. Yeterli zaman, yeterli zaman bilmem ne. Bence yeterli zamanı vardı Eternal Fire'ın. Herhalde onlar da öyle değerlendirdi ki yollar ayırdılar. Özgür kamu kamuoyunda Paz Majer hardstyle paket olarak geldiği gibi bir söylem hakimdi. Evet, öyle geldiler. Majer'in ayrılışı diğerlerinde kalıcı olmayacağı anlamına gelebilir mi? Şimdi mesela en büyük soru işareti şu. Ya tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yani bu karışma karışma meselelerinde çok ince detaylar var. Demin söylediğim gibi. Belki o karışılmasını istiyordu, karışılmamasını istiyordu ama diğerleri de karışılmadığı noktada işlerin kötü gittiğini görüyordu belki takım olarak falan. Yani bunlar böyle çok takımın içerisinde birinci elden görmedikçe, yani antrenmanından official'ına kadar o konuşmaları duymadıkça anlayabileceğiniz şeyler değil. Sadece varsayım yapıyoruz. Ee, ama varsayımlarda da yani yani gözlemlerde de şu görüldü. Hani I G L'lik olarak e, hani frag anlamında bence Majer yeterli performans gösterdi geldiğinden beri. Gayet işini, görevini yerine getirdi. Ama hem taktiksel anlamda e, hücumlarda dolu site'ları bulması, gap'leri bulamaması, işte force'ların üzerine gitmesi, ekoların üzerine gitmesi gibi e, taktiksel olarak da oyunu okuyamadığı e, bölümlerde çok fazla vardı maçlarda. Yani o anlamda ne başarısız sayılabilir ne de başarılı sayılabilir. İkisinin arasında bence dengeli bir şekildeydi. Ama demek ki dediğim gibi bundan da e, hani E F'nin beklediği performans veya anlayış yeterli olmamış ki yolları ayırmaya karar vermişler.